Merhaba sevgili hanımlar, Örgü Limanı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanların en moda örgülerinden olan crop hırka e, örgü modelimizin çiçeklerini yapmak üzere bir video paylaşmak istedim. E, böyle birkaç tane de yaptım. Bir tane de sizinle öreceğiz. E, bu daha önce bildiğimiz lif çiçeği, yani puf çiçek diye adlandırdığımız çiçeklerden oluşa, oluşuyor. E, ve çok güzel yakıştı bu crop hırkamıza. Şimdi bir tane de sizinle örelim ve yeniden bir video çekelim istedim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek videomuzu çekmeye başlıyorum. İpimi sabitledim. Şimdi ben e, lif ipiyle bir tane yapacağım. Siz e, bunlar daha kalınla da oluyor normal örgü iplerimizle. Onlarla yedi tane zincir çektiğimi varsayıyorum. Burada sekiz tane çektim, biraz daha ipim ince olduğu için. Şimdi oranın içine dört tane zincir çektim ve on iki tane trabzan yapacağım. Aralarında birer zincir aralıklarla. Şöyle on iki tane. Bu çiçekler çok moda oldu. Crop hırkalarımızın vazgeçilmezi. Evet. iki, dört, altı, sekiz, on. iki tane daha yapacağım. Bu çiçeklerimizi ne kadar çok fıstığını dol-, e, fazla sararsak o kadar güzel olacak hanımlar. Şimdi bir zincir aralık ayarlayacak biçimde zincirimin ortasına battım. İplik, ilmek kaydırma, iplik kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Şuradaki bir ip kalmış, onu da çekip sileyim. Evet, sileyim diyorum. Keseyim ve şimdi başlıyoruz sevgili arkadaşlar. dört veya beş tane zincir çekeceğim. Zincirinizin biraz da şeyine bağlı hanımlar. Gevşek veya sıkı çekmenize bağlı. Şimdi büyük büyük kocaman dolduruyorum. Evet, böyle. Ben yani on taneye kadar doldurursanız gayet güzel olur arkadaşlar. Dolgun olur. Dediğim gibi ne kadar çok sararsak, fıstığımızı çok doldurursak o kadar güzel oluyor bu çiçekler. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, belki de on oldu benim. Evet, şimdi bunu bir kere de çektim ve şuradan sıkılaştırdım.
dört veya beş zincir çekip aynı yerin dibine batıyorum. Evet. beş veya dört zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğun içine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Normal iplerle yaptığımızda altı tane falan yeterli oluyor fıstığımızı. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tabii fıstığımızı kapatmadan diğer e, trabzanın içine de on tane e, fıstık yapıyoruz. Onlu fıstık ve bir kere de çekiyoruz. Evet, aynı yerin dibine batıyorum. dört veya beş zincir, tekrar başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, kapatmıyorum. Diğer trabzanın içine geçtim. İpimi de sürekli çekiştirmek <laughs> zorunda kalıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Böyle yaptım. Bir kere de dolduruyorum, evet, çekiyorum. dört veya beş zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Şöyle de toparlarsak. Evet. Tekrar çektim zincirimi. Hemen önündeki sık iğneye batıyor, e, trabzanın arasındaki boşluğa battım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar bir sonraki boşluğa batıyorum. Fıstığımı büzmeden dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir kere de çektim. Bir zincir çektim. Hemen diğerine geçiyorum. Aynı yerin dibine bir tane battım. dört zincir çektim tekrar. Son iki tane kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bir kere de toparlıyorum. Sıkıca şöyle çektim. Evet. Son fıstığımızı yapmaya başlıyorum. Aynı yerin dibine battım. Şimdi tekrar dört veya beş zincir çektim. Bir sonraki trabzanın arasındaki zincire batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar bir, kapatmadan diğer boşluğa geçiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Evet, onu da bir kere de topladım. Sıkıca çektim zincirimi. üç, dört. Evet. Şimdi en son yaptığım trabzanı boşluğa battım. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet hanımlar. Puf çiçeğimizi yaptık. Şöyle hemen şu arkadaki boşluğa, zincirin arasına ipimi yürütüp temizliyorum. Şöyle kalsın, ben onu sonra düzenlerim. Evet, biraz. Evet hanımlar, şimdi bunun üzerine herhangi bir iple veya yine e, lif ipiyle de olabilir. Ben şimdi normal örgü ipiyle biraz ortasındaki pufu yapmaya başlayacağız. Böyle bir boşluk, e, ipimizi biraz uzun bırakacağız ki bağlamak için. Hemen tığımı ipime sabitledim. Bir iki zincir çektim. Şöyle uzunca bir ilmek yaptım ve ilk çektiğim zincirin içine fıstık yapıyorum. Bunu da beş altı, bakın bunu da özellikle kalın iple yaptım ki aradaki farkı görün diye. Evet, altı tane yeter. Şöyle yaptım. Puf çiçeğimiz için yeniden uzunca biraz ipimi kopardım. Evet, şimdi bu da ortasındaki pufumuz. Çiçeğimizin tomurcuğu. Hemen şöyle arkadan bakın arkadaşlar. İpimi şöyle yaptım. Tam karşısından da diğer ucunu çıkartıyorum. Evet, şimdi şöyle sıkıca bağlayacağım. Şöyle sıkıca bağlıyorum.
Üç kez bağlayın yeter. Ben şimdi zaman kaybından tasarruf edeyim diye. Evet arkadaşlar, puf çiçeğimiz oldu. Şöyle de göstereyim. Bu da normal e, örgü ipiyle yaptığım puf çiçeği. Şimdi crop hırkamızı da size hemen göstereyim ve videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Hırkamızın bir kısmını bitirmiştim. Evet, böyle de yerleştirdim, diktim. Kollarını da şöyle sizinle birlikte yapabiliriz. Şöyle yapacağım. Gayet şık ve çok güzel oluyor. Evet. Evet arkadaşlar. Puf çiçeğimizi yaptık ve çok güzel bir model olarak crop hırkamıza monte edeceğiz. Ve böylelikle çok şık ve güzel bir hırkamız olacak. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Zili de aktif hale getirirseniz bir sonraki videodan haberdar olursunuz. Şimdi e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.